Aziz seyirciler, bugün Tarih Aynası'nda bir eğitim kurumumuzdan söz edeceğim. Enderun Mektebi. Genelde Osmanlı eğitim sistemi denilince medreseler akla geliyor. Evet, medreseler Osmanlı eğitim sisteminin çok önemli bir parçasıydı ve ilkokul son sınıf ile ortaokul ve lisenin belki başlangıç sınıflarına tekabül eden bir eğitim veriyordu. Tabii uzun süre kalınan Sahn-ı Seman gibi, Süleymaniye gibi medreselerde daha üst düzeyde eğitim e, alınabiliyordu. Ama esas olarak medreseler bugünkü orta eğitim kurumları olarak kabul edilebilir. Bir de onların altında Sibyan mektepleri dediğimiz, mahalle mektepleri dediğimiz ve daha çok Kur'an-ı Kerim öğrenme, e, temel dini bilgilerin öğrenilmesi ve belki de kız öğrenciler için e, nakış dikiş gibi, erkek öğrenciler için belki hayatta lazım olabilecek ufak tefek iş bilgisi dersleri gibi dersler verilmekteydi. Bunlara tam manasıyla bir ilkokul demek de mümkün değil. Ama daha sonra Medrese-i Nüvvab gibi daha üst eğitim kurumları da açılmıştı klasik dönemde. Fakat bir de sarayın içerisinde bir eğitim kurumu vardı. Sarayın içerisinde geleceğin yöneticilerini, geleceğin bürokratlarını yetiştirmek üzere kurulmuş bu eğitim kurumuna biz Enderun Mektebi diyoruz. Tabi sarayda başka ufak ve daha sınırlı mektepler de vardı. Şehzadeler Mektebi gibi daha dar çerçevede eğitim yapan okullar vardı ama Enderun bir bakıma imparatorluğun geleceğinin ellerine teslim edileceği büyük kadroyu yetiştirmek üzere kurulmuş özel bir eğitim kurumuydu. Özel bir eğitim kurumu derken şunu kastediyoruz. Genel eğitim verilmezdi burada. Genel eğitim o başka aşamalarda verilir. Burada ihtisaslaşmış, uzmanlaşmış eğitim verilirdi. Evet, temel e, dini bilgiler veya temel e, Matematik e, bilgileri, sosyal bilgiler verilirdi ama bunlar o geleceğin yöneticisi olacak kişinin ileride kullanacağı alanlara yönelik olarak öğretilirdi. Dolayısıyla bu bakımdan özel bir eğitim kurumuydu. Tabii herkesin buraya girebilmesi söz konusu değildi. Başlangıçta devşirmeler arasından bu kuruma öğrenci alınırdı. Her devşirme elbette girmezdi. Onlar acemi ocağında elenir. Daha sonra içlerinden zeki olanlar, zeka düzeyi yüksek olanlar, e, akıllı olanlar, çok kabiliyetli olanlar seçilerek saraya gönderilirdi. Buna daha sonra e, Müslüman doğumlu halk arasından yapılan seçimler de eklendi. Mesela on yedinci yüzyılın sonlarında Eyüp'te e, doğmuş olan geleceğin sadrazamı e, Rami Mehmet Paşa sokakta saraydan bir kişinin dikkatini çekmek suretiyle Enderun'a dahil olmuştu. Demek ki ille devşirme olması gerekmiyor. Bunlar alınır ve e, Enderun odalarına konulur. Bu odalardan birinden öbürüne terfi etmek için çok ciddi sınavlardan geçmesi gerekir. Sadece bilgi sınavı değil, burada aynı zamanda bir edep ve ahlak sınavından da geçilmesi e, gerekirdi. Dolayısıyla hep bir elene elene en e, yetenekli, en dürüst, en ahlaklı insanların e, geleceğin bürokratları olmasına özen gösterilirdi. E, bugünkü Galatasaray Mektebi, e, Sultanahmet Meydanı'ndaki İbrahim Paşa Sarayı, Edirne Sarayı, İskender Çelebi Sarayı gibi saraylarda bunlar ön eğitimlerini tamamlardı. Yani hemen seçilen çocuğun Topkapı Sarayı'na gönderilmesi söz konusu değildi. Düşünün ki Galatasaray bile Enderun Mektebi'nin bir hazırlık okulu, hazırlık sınıfı gibi çalışıyordu. Bunlar Topkapı Sarayı'na gelir ve orada e, teorik ve pratik eğitimden geçirilir. Ahlak, edep, davranış bakımından en iyi, nezaket bakımından en nitelikli e, insanlar olmalarına çalışılırdı. Hatta yakınlara kadar e, nazik insanları, kibar insanları nitelemek için o bir enderunlu diye tabir edilirdi. Bundan onun e, aldığı eğitimin öyle sonradan görme değil, kökten, temelden olduğu anlatılmak istenirdi.
Bu okulda laubaliklere, adam kayırmalara yer yoktu. Her şey çok ciddi bir şekilde e, incelenir ve gerekirse bu lauballikleri görülen yahut da e, tembelliği görülen kim olursa olsun bir süre sonra çırak çıkarılırdı. Çırak çıkarmak bugün belki halk arasında biraz kullanılan bir deyim ama e, şunu anlatır. Oradan e, Enderun'dan ya da saraydan dışarıya bırakılan, dışarıya gönderilen, yani işten çıkartılan e, kişilerin e, çıkartılma prosedürünü anlatmak için kullanılır. Çırak çıkarma. Bunlar elenirdi. Dolayısıyla bu elenme sonucunda e, Enderun'da mimar, nakkaş, ressam, hattat, katip, imam, müezzin, müneccim, tarihçi, şair, alim, silahşör, hanende, sazende, nüktedan, e, hatta soytarı gibi çeşitli sınıflara ayrılır. Bunların bir kısmı sarayda kalır, bir kısmı da ileride e, görevleri geldiği zaman e, ülke üzerinde çeşitli yerlere gönderilir. Orada ehliyet ve liyakat sahibi insanlar olarak, kültürlü insanlar olarak icrai faaliyette bulunurlardı. E, tabii Enderun'un e, çeşitli sınıfları olduğundan söz ettik. Bunlar aynı zamanda e, müderris olabiliyorlardı, dışarıdan ders alabiliyorlardı. Hatta buradan yetişip de askeriyeye ve diğer e, dallara geçmeleri e, mümkündü. Enderun aynı zamanda temel bilimlerin öğretildiği bir yer iken bedensel eğitiminde, beden eğitiminin de ihmal edilmediği, yapıldığı, önem verildiği bir eğitim kurumuydu. İşte güreş, atlama, koşu, binicilik, atıcılık, cirit gibi sporlar Enderun öğrencileri tarafından gerçekleştirilir ve bunların aynı zamanda birer sporcu olarak da yetişmelerine özen gösterilirdi. Bunlar on dört on beş yaşındayken buraya girerler ve önce bir hazırlık eğitiminden geçtikten sonra Topkapı Sarayı'na girerler ve has odaya kadar yükselebilmeleri için çeşitli kademelerden geçmeleri gerekir. Türkiye'de belki çok fazla Enderun Mektebi'nin özelliği bilinmiyor ama Amerika'da bir dönem özellikle bin dokuz yüz otuzlarda yeni bir eğitim sistemi arayışı başlamıştı ve o yıllarda dünyada Ee, geçmiş yüzyıllarda uygulanan eğitim sistemleri araştırıldı. Bu yıllarda Amerikalıların ilgisini çeken kurumlardan birisi de Osmanlı'daki Enderun sistemiydi. Enderun'un bu seçkin elit yetiştirme modelini, elit öğrenci ve yönetici yetiştirme modelini e, incelediler. Hatta İstanbul'da Robert Kolej'in e, hocalarından Miller bin dokuz yüz otuzlu yıllarda bir araştırma yaptı ve bin dokuz yüz kırk birde Fatih Sultan Mehmet'in Saray Okulu ismiyle Enderun üzerine bir kitap yazdı. Hala İngilizce'deki temel kitap budur. Ama Türkçe bir kitap aradığınızda maalesef bu kadar kolay bulamıyorsunuz. Velhasıl Enderun yüksek zekalı, üstün zekalı, e, kabiliyetli, dürüst, ahlaklı insanların, aynı zamanda sporcu insanların yetiştirildiği bir özel eğitim kurumuydu. Bunlar imparatorluğun geleceğin ellerine emanet edileceği insanlar olduğu için çok sıkı bir disiplinle yetiştirilmiş ve yüzyıllar boyu bu şekilde sağlıklı bir devlet yapısının sürdürülmesi için yönlendirilmiş ve imparatorluğu yönetmişlerdi. Aziz seyirciler, Tarih Aynası'nda bugün Enderun Mektebi'ni konuştuk. Bir başka bölümde tekrar buluşmak üzere. Hayırla kalın efendim.